Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Maç izleyeceğim şimdi, maç başladı. Şu şekilde diğer çarları indirdim. Şaman, Sura'yı, ıvırı zıvırı hepsini indirdim. Sadece Sura A F K'da kalacak. Yan monitör atıyorum bunu. Ee, şimdi ne yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı I D balık farmı yapacağız abi. altı I D balık farmı. Haberiniz olsun. Şimdi ben şöyle bir, e, her şey hazır mı? Taktık bunları. Şöyle dümenden bir. Ama dur, şeyini açmadık. Bir saniye abicim. Bir saniye abicim. Şunları da hazır edelim. Evet. Seni de açalım abicim. Taktikleri iyi kapın arkadaşlar. Yapın kendiniz ondan sonra. Ben görmedim duymadım demeyin bana. Taktikleri kapın. Serisinden. Hı. Şunu da açalım abicim. Tamam, var mı engel yok. Hemen başlıyoruz abi. Atıyoruz pat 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 pat. Hatta altta zargana zargana son balığı. Seyirli balık görmüş. Bir tane yap yengeci. Ha. Bismillah dedik. Rabbena fille başladık. Attık abi. Bunu da attık. Çok güzel. Bu tuttu abi. Kapattık kapattık. Çöplere kapatıyoruz abi hızlıca. Sistem bu. Zırhlı da yapabiliriz de zırhlı uğraşmak istemedim ben. Belki şunları zırhlı yapabilirim. Şuraya getireyim. Heh, zırhlarını kullanabilirim belki. Atalım. Abi bunlar altın ton balığı gelecek şimdi. Tek tek oynayayım ben. Büyük sudak. Sudak sudak. Sistem bu abi. Hadi aşağı bir tane yukarısı kapatıyor. Şunların şeyini bir tutalım mı altın balıklarını? Altın ton balıklarını. Kral yengeci tutmayacağım şimdilik. Altın balığını alsam yeter bana. Hadi be abicim ya. Evet, yap bir yengeci verdi. Oğlum arkadaşlar kaç saattir balık farmlıyorum. Elimin ayarı bozuldu artık ya. Kusura bakmayın, tutamayabilirim. Vallahi tutamadım. Neyse, sistemi öğrenmiş olduk. Ha, altın ton balığı hemen oynayalım abi, serbest bırakalım sonrasından. Ee, hatta ben aynen serbest bırakıp şey gireceğim. Başarısız olduk ya. Sen de oynayalım serisinden. Ben hepsini bitireyim geleyim beyler o zaman. Beyler hemen sıradakini aldım. Başardık. Ee, bonus verdi. Şu an sura harici hiçbirinde bonus yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şunu da iki üç zorlayayım dümenden. Verecek mi? Ne zaman verecek? Ya vakti geldi hani, versene mi artık ya? Sen oynadık mı lan biz? Belki oynamışızdır ya. Neyse. Ben başlatayım abi kasmayı. İlk turda sizle beraber kasalım abicim. Şimdi sistem ne yapacağız? Alttan başlayacağız bakın arkadaşlar. Bak. Sistemimiz bu. Yap yengeci mesela en altta değil mi? Abi diğerlere bakmama bile gerek yok. Yalandan gene gözüm kenarıyla bakıyorum üstü aşağıya. Burada ne gelmiş? Tekir balığı, sudak balığı. Tamam, kapatıyoruz abi. Hemen tekrar başlıyoruz. Altın yüzük, minik balık, bilge kral, görünmezlik, altın anahtar, minik balık. Hepsi başarısız. Şimdi tekrar atıyorum. Hani on çar bile yapabilirim yani abi. Alttan bakıyorum şimdi otuz adam yap yengeci tutmuş. Sağdaki de yap yengeci, yengeci tuttu, soldaki de tuttu. Bunu bitirip hemen bir sağına oynayacağım şurayı. Bakın yapıyı tuttum ortadaki karakterle. Bunu tutabileceğim mi? Hop, bunu da tutamadık. Yemleri kaybettik. Bu şekilde gidiyoruz. İki tane daha hesap açabilirim. sekiz I D ile oynayabilirim ya.
altı ayda az geldi bana. Kral yengeci Lucy. Tersten gittim gördüm bak karıştı. İlk açtan, alttan açıp yukarıya geçeceğim arkadaşlar, unutmayın. Sistem bu. Hemen kral yengeci falan palamut malamut bunlarla hiç uğraşmıyoruz. Dur. Gökkuşağı, dere alabalı, palamut, palamut, sudak sudak. Şu palamutla en sağdaki palamut oynarım. Balık içeri girerse tabi. Bu palamutu bitirmem, bu palamuta yetişirse. Bir. Yetişmedi. Tamam abi, serisine kapatıyoruz. Sıkıntı yok. Tekrar. Attık abi, yap bir yengeci direkt. Gözün ucuyla sağdaki bakayım ortaya bir şey takıldı diyor. Üstteki sevimli balık, en sağdaki sevimli balık. Bu ne? Gökkuşağı alabalı, hemen sevimliye geçtik. Hop. Bu arada arkadaşlar tutmuyor. Allah şahsın bu yapıları tutmuyor ya. Yayın balığını da kapat. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. En alttan kırmızı boya bilgi kral. E, nehir alabalığı, oltaya altında palamut. Palamutla uğraşırım.
Bak ya da başlar her gün macera. Emek veren bilir bu zorlu yola. Kasarsın saatlerce, düşer miye tam ter dökerken gelir çakar bir sistem. Ama sahada çakal kol gezer, programlar çalışır, emekler bezer. Hileciler türemiş sanki mantar, klavyeye dokunmaz karlara konar. Bir bakarsın itemin yok oluvermiş, çünkü onlar hızlı, sen hep geri kalmış. Hilecilerin emeği çöp, rüzgarda savrulur. Onların kazandığı her şey bir gün kaybolur. Gerçek metinci ruhu alın teriyle yorulur. Sizinle aynı arenada adalet zor bulunur. Laglanmış oyunlar, yıkılan hayaller, hileciler yüzünden kaçıp giden efsaneler. Şeytan kulesi mi tek başına çıkarsın? Onlar duvardan geçersen sadece bakarsın. Boss'u kestin dersin, ödül nerede dersin. Ekranına bakarsın, hileci çalmış dersin. Metin ikide adil savaş bizim için kural. Onlar teleportla gelir, işler olur aram. Zindanın sonu mu sandık mı açıldı? Hileci daha önce oraya nasıl sıçradı? Bizim chatte küfür, hilecilere isyan. Onlar ban yemez sanır, bu nasıl bir vicdan? Ama unutma, her hilenin bir sonu var. Gerçek oyuncu her zaman haklı çıkar. Hilecilerin emeği çöp, rüzgarda savrulur. Onların kazandığı her şey bir gün kaybolur. Gerçek metinci ruhu alın teriyle Sizinle aynı arenada adalet zor bulunur. Laglanmış oyunlar, yıkılan hayaller, hileciler yüzünden kaçıp giden efsaneler. Metin iki bir aşk, bir tutku, bir yaşam. Siz bozmayın bu düzeni, düşmeyin tuzağa. Hileyle gelen şan, şöhret, para, pul bir gün elbet düşer, olursun bir hiç kul. Dürüst oyna, emek ver, keyfini çıkar. Yoksa bu oyunun tadı elbet kaçar. YouTube Metin iki T R Karacar'dan, gerçek oyuncuların sesi her zaman isyan. Hileciler duysun bu son ferman. BAGJANAMU gerçek gücü ispatlar her an.